Yok artık seyircilere herkese merhabalar. Ben Halil Mert Dernek. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün tek tür saldırı olan ejderhayı yapacağız. Ejderha saldırısını yapacağız. Hemen bir bakalım böyle şöyle. Neyimiz var, neyimiz yok. 10 tane ikinci level ejderhamız. Klan Kalesi'nde 5 tane ikinci level barbarımız. 2 tane şimşek büyüsü, bir tane cam büyüsü, bir tane de zehir büyüsü var. 3. levelde barbar kralımız var. Hemen bir istek atalım yeniden. Acaba gelir mi? Bence hemen saldıralım. Geçelim. Geçelim.
Geçelim. Ganimeti iyi de alamayız. Hava savunmaları çok iyi. Geçelim 37'ye 26'ya.
Geçelim.
Güzel alamayız.
Geçelim. Ben bir de baktım. Ben işte kare iksiri biriktirmeye çalışıyorum. Geçelim.
Geçelim. Bakalım alabilir miyiz bunu merkezden başlasak? Hava savunmaları iyi. İki şimşeğimiz iki tane var. Bence alamayız. Büyücü kuleleri kuvvetli. Geçelim.
Geçelim. Bak bu iyi bence. Üstten girsek alırız. Ne düşünüyorsun?
Bence de şu üstten girelim. Şöyle Baba Kralı ilk önce halledelim.
İlk bir klan kalesi bırakalım ki barbarlar gitsin ha. Bak.
Oraya bir zehir büyüsü atalım.
Hemen şuraya bir zehir büyüsü atalım. Hemen ölsünler. Oraya bir barbar kral atalım mı hemen?
Atalım bence. Orada hızlansın.
Bak.
Öldü zaten.
Başka
Şu Baba Kral'ın oraya bir tane ejder at. Onu halletsin.
şuraya bir tane ejder bırakalım. Ve şuradan barbar kralımızla birlikte ejderhaları salalım. Bir tane hemen dursun cam büyümüz. O cam büyü orada dururken hemen biraz da ilerlesin ejderlerimiz. Barbar kral öldü. Daha içeri bile giremeden. Ondan barbar kral da öldü. Bak nereye atalım biliyor musun Burak? Biraz da ilerlesinler. Ortada bu bazı ejder ortaya gelince oraya atalım. Ha?
Tamam.
Bir yıldızı aldık. Klan kaleden, belediye binasından. %43.
Bu gidişle %50'ye geçeriz. Bakayım.
Bence geçeriz.
Hava savunması kalmış bir tane. Onu şu soldaki iki ejder hallederse rahat alırız.
İyi olur.
Ama köşelerde şeyler var. İnşaatçı kulübesi. Onlar kötü oldu.
Oh, keşke klan kalesi boş olsaydı keşke klan kalesini oraya atardık. Şu anda kara iksirimiz 12.578'e çıktım. Tek hedefimiz şu büyücü kulesiyle okçu ve 5 tane, şu anda 3 tane ejderimiz kaldı. Ona da rahat bir şekilde alırız. Büyücü kulesine doğru, büyücü kulesinden sonra şuraya giderler. 3 ejderhamız var zaten. Çabuk alırız, değil mi?
Alırız. Bir zaman yetmeyebilir bence. Köşelerde inşaatçı kulübeleri de var.
Bazıları şuraya gitse, bazıları şuraya gitse, bazıları şuraya gitse alırız yani.
Bence zor ya.
Hepsi oraya gitti ya. İnşallah orada dua edelim. Orada ikiye bölünsünler. Yoksa işimiz zor.
Zaman yetmeyebilir ya. Yetmeyecek.
Bence de yetmeyecek. Hem şurada da var bir tane.
İşte zaman bitsin.
Ama hepsi de aynı yere gidiyor. O kötü.
Aynen öyle.
Önceki saldırıda olduğu gibi yine %99 alabilirim. Yapacağınız iş iki, bazı buraya bazıları buraya gidecek olacak işte. 8, 7, 6, 5, 4. Yine arkadaşlar gördüğünüz gibi yine %99'da kaldık. Ama iyi saldırı yaptık. İyi de ganimet aldık.
Evet arkadaşlar, şimdi biz bu klandan çıkacağız. Sizin yorumlarınıza göre gelen yorumlarda gelen klanlara geleceğiz, ziyaret edeceğiz. Şimdilik klanın adı Egeliler. Oraya katıldım ben. İsteyen buyursun. Ben sonra sizin yorumlarınıza göre isteklerinize geleceğim o klanlara. Herkese iyi günler. Abone olmayı unutmayınız.